Bir de aşı karşıtı olan insanlarımız var. Herkesin sağlığıyla oynamış olursunuz. Aşı karşıtlarına da diyoruz ki üzerinize düşen vatandaşlık görevini lütfen yapın.
Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Başkanı Zakir Tercan son günlerde koronavirüs vaka artışlarına dikkat çekerek aşı karşıtlarına aşı olmaları çağrısında bulundu. Tercan televizyonumuza yaptığı açıklamada Sağlık Bakanlığı'nın ve Edirne Valiliği'nin aşı olunması konusundaki çağrılarına dikkat çekerek aşı olmayan vatandaşların bir an önce aşılarını yaptırmaları gerektiğini söyledi. Vaka artış hızının ilerleyen günlerde kısıtlamaları beraberinde getirebileceğini kaydeden M H P İl Başkanı Tercan, biz M H P ve ülkücü camia olarak aşı konusunda vatandaşlarımızı uyarıyoruz ve elimizden gelen gayreti gösteriyoruz dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak Edirne vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Edirne'mizde vaka sayısının ciddi manada arttığını görüyoruz, duyuyoruz. Bu da bizi ciddi manada üzmüştür, endişeye sevk etmiştir. Vatandaşlarımıza çağrımız şu: maskeye önem versinler, mesafeye önem versinler, temizliğe önem versinler. Sağlık Bakanlığımızın, Edirne Valimizin çağrılarına kulak asmalarını istiyoruz, dikkate almalarını istiyoruz. Vaka sayısının artışı Edirne için hayra alamet değildir. Vaka sayısı azalmadığı takdirde Edirne ilimizde ciddi manada sıkıntılar olacağını düşünüyorum. Esnafımız sıkıntıya düşecektir. Köylümüz, çiftçimiz, bütün kesimler sıkıntıya düşeceği gerçek bir şekilde rakamlarla ortaya çıkmıştır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Edirne il yönetimimiz, ilçe başkanlarımız ve ilçe yöneticilerine de bu konuda ciddi manada duyarlı olmalarını, vatandaşlarımızı uyarmalarını istiyoruz. Onlara gereken talimatta veriyoruz. Sayın Valimize de bu konuda duyarlı, ciddi mücadele ettiğinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi, M H P ve Ülkücü Camia bu konuda duyarlıdır. Elinden gelen bütün gayreti de sarf etmektedir. Bir de aşı karşıtı olan insanlarımız var. Herkesin sağlığıyla oynamış olursunuz. Aşı karşıtlarına da diyoruz ki üzerinize düşen vatandaşlık görevini lütfen yapın. Her şey Edirne'miz için, her şey Edirne halkımız için.